Şimdi sol tarafa gir. Buradan geriye dön. Sol tarafa dönün. Karakolun arka tarafına doğru ilerleyeceğiz. Sefa, şu an yayını izliyorsun, gel de yukarıya bir çay ver ya. Hani beni buradan bağıttırma. Efendim.
Mahir.
Efendim.
Karakol basma gibi durum olmasın. Onlar büyük bir ihtimal şu an toplanıp toplu bir şekilde gelecekler bilgimize.
Karakol basmayacağız. Karakolu basacak kadar aptal değiliz.
Anlaşıldı, tamam.
Sen neredesin?
Biraz daha bekleyelim burada. Malikanenin arka tarafındayım.
Malikanenin arka tarafını boş ver, biz yoldayız. Bizim çocuklardan biri seni alsın. Kaç kişisiniz siz?
Elegi boş, elegi boş.
Arabaları malikaneye sürün acil. Arabayı malikaneye sürün acil. Poyraz.
Efendim abi.
Bizim de malikaneye kadar gelebilir misiniz?
Tabii ki gelebilirim. Tek mi geleyim?
Tek gelin.
Tamamdır.
Çocuklar binin arabaya.
Çocuklar siz burada kalın.
Sığmıyoruz abi.
Geliyorum.
Olsun.
Tamam ben alırım.
Hayır hayır, kimse gelmesin.
Sen
Ananı avradını, şu an bir film şeyi yok mu ya? Hepiniz hoş geldiniz. Aleyküm selam.
Malikanedeyiz, bekliyoruz abi.
Ya sabahtan beri böyle ya. Şu an ben de sizin gibi oturup izlemek istiyorum.
Keyifleriniz nasıl?
Ben bu arada bazı yayınları böyle oturup izliyorum, biliyor
Hamdolsun.
Abi var mı bir durum?
musunuz?
Sizin nasıl El Chapo Bey?
Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler.
Oğlum <laughs>
Duyan yok mu?
Eksik olmayın.
ben bile ne yap?
Geliyoruz malikaneye.
Tamamdır. Korktum abi cevap vermeyince.
İyi izleyin. İyi seyirler hepinize canlarım. Herkes malikaneye gelsin. De park etsin, tamir etsin. Arabaların benzinini doldurun. Sonra da malikanenin önünde toparlanın. Acil.
Anlaşıldı abi.
El Chapo Bey'i de yanıma gönderin.
Poyraz.
Aynen.
Senin çocukları bir tarafa toparlasana buraya acil.
Buraya mı gelsinler?
Hepsinin üstünde sizinki beyaz mıydı üniformalarınız?
Beyaz üniforma, evet.
Tamam, takımlar çeksinler, hepsi gelsin buraya.
Tamamdır. Ben arayayım onları.
Bir şeyler yapacağız. Bugün büyük bir gün.
Tamamdır. Emanetler o motelde.
Listede ayağımıza getirmek.
Tamam.
Siz nereye istiyorsanız biz paket teslim oraya getirelim. Bir kargaşa gürültü yaratalım orada. Bir yere çekelim.
İşte. Bizim çocuklara burada ihtiyacımız var. Bir kargaşa çıkartmaları lazım.
Tabii ki. Tabii ki. Nerede nasıl ne şekilde isterseniz her şekilde çıkarırız.
Polisler korkularından bizim malikanenin yakınlarından geçemiyor. Az önce şurada taradık ortalığı, kimse gelmiyor.
Başka bir yere çekelim.
Onun için farklı bir yerde, farklı bir yerde yapmamız lazım.
Baş. Tamamdır. O kolay. Farklı bir yere çekeriz.
Biz olayı çıkarttıktan sonra hiçbir şey yapmayacaksınız. Binip arabalarınıza gideceksiniz. Gerisi bizde. Ha, yardım etmek isterseniz çekersiniz silahınızı.
Aynen.
Biz de savaşırsınız. Eyvallah. Biz orada devreye gireceğiz zaten. Polisleri indirmeye çalışacağız. Anlamayan varsa tekrardan söylerim. Çekinmeden sorabilir. Mesela şu üçlü diğer üçlüyle kavga edecek. O sırada silahlar filan patlayacak ve polisler gelecek.
Aynen.
O sırada devreye biz gireceğiz. Bu arada El Chapo'nun yanında bile olsun. Bizim çocuklara söylüyorum bunu.
Liguero.
Can.
Efendim abi.
El Chapo'ya bir şey olursa ya kendi kafana sık ya da buraya gelme.
Peki abi.
Bizimkinler
Gelmesin abi, ben gideyim bulayım, daha zevkli oluyor o zaman.
anladınız değil mi demek istediğimi?
Anladık abi.
Devamı bizde.
Bakalım hemen.
Ambulans olmasın o.
Silahlarınızı elinize alın.
Sıkayım mı abi?
Yalnız helikopter de mi?
Kapıda var abi.
Sıkın.
Ellerini kaldırıyor.
Helikopter sesi.
Dikkat dikkat dikkat.
Kaç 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 kaç, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Herkes geri gelsin, herkes geri gelsin.
Biri gitti, biri gitti.
Bizim ekip at çiftliğinin oraya gelsin acil.
Kapı giriş sağ tarafta.
Geliyoruz abi, biri öldü.
At çiftliğinin oraya gelsin herkes. Geri çekilin. El Chapogil'i uyarın.
Alıyorum onu da.
Çöplerle gelmişler ya.
Lan bana niye vurdun geri zekalı?
Mahir abi, Mahir abi al, Mahir abi al.
Benim adam bana dipçik vurdu abi. Mis.
Öldü öldü öldü.
Sakin abi, Hızır abi oradalar.
Helikoptere sık.
Mahir abi nerede? Mahir abi.
Yanımda yanımda.
El Chapo iyi mi?
Selamun aleyküm. Destan Ekşioğlu online.
Aleykümselam.
Helikopter bitti.
Doktor var mı doktor?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Beni dinliyor musunuz?
Evet abi.
Net söylüyorum, şu şey bitsin, hepsi desteğe gelsin, tamam mı? Hepsi alayı gelsin. Çok amına sokayım, tamam mı?
Yaşayan polis var mı?
Helikopteri aldım ben.
Yapacağınız işe de şeye de.
Ya da hala ateş eden var.
Derinize de şeyinize de ya.
Arkada polis var.
Anlaşıldı, gördüm.
Dikkatli olun.
Ya o kadar RP hazırlıyorsun. Ananı avradını ya. 2,5 saatten beri biz şuna hazırlanıyoruz ya. Aptal herifler ya.
Mermi mermi.
Polisin birini kaldırtıran mermi silahını alalım gel. Gel hadi.
Karşıdaki karşıda var, karşıda.
Hayır siz ya, yaptığımız düzenin anasını neden sikiyorsunuz ki ya?
Nerede?
Yok burada.
Efendim.
Mahir abi.
Efendim.
Ay sikerim Mahir abiniz de şeyde ya.
Helikopteri kullanmayı biliyorum, biliyor musun?
Biliyorum biliyorum, ben de kullanmayı biliyorum. Dur şimdi.
Ya gecenin bu saatinde saat 4'te 4000 kişi var amına koyayım. Bizim 2,5 saatten beri yaptığımız düzenin anasını siktiler ya.